Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Yine Alpaslan Ceran hocamızın Matematik Vadisi Problemler Fasikülünden güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. Bir apartmanda birden ona kadar numaralandırılmış on daire vardır. Bu on dairenin yalnızca birinde iki çocuk, diğerlerinde ise birer çocuk bulunmaktadır. Bu on bir çocuğun her biri bayram ziyareti için kendi dairesi hariç tüm daireleri ziyaret etmiş ve ziyaret ettiği daireden o dairenin numarası kadar şeker toplamıştır. Çocuklar toplamda beş yüz kırk üç tane şeker toplamıştır. Bu bilgilere göre iki tane çocuğun bulunduğu dairenin numarası kaçtır diye sorulmuş. Yani şu cümle bizim için önemli. Bu on bir çocuğun her biri bayram ziyareti için kendi dairesi hariç tüm daireleri ziyaret etmiş ve ziyaret ettiği daireden o dairenin numarası kadar şeker toplamıştır. Örneğin bir numaralı dairedeki çocuk, orada kaç çocuk var bilmiyoruz. Bir tane olduğunu düşünelim. Bir hariç iki, üç, dört diye ona kadar olan tüm daireleri ziyaret edip buradan iki tane, buradan üç tane, buradan dört tane diye en son on tane şekeri toplamış. Normalde biz bir, iki diye ona kadar topladığımızda elli beşin geldiğini biliyoruz. N çarpı n artı bir bölü ikiden. Ama bir numaralı dairedeki çocuk şu biri katmayacağı için bu toplama elli beş, şuradaki biri ne yapmış olacağız? Kenara bırakacağız. Yani ikiden ona kadar olan toplam kadar ne yapmış olacak? Şeker toplamış olacak. Bu da bize aslında elli beş eksi kaç tane şeker verecektir? Bir tane şeker verecektir. Aynı mantıkla iki numaralı dairedeki çocuk bir numaralı daireden bir şeker alacak. iki numaralı daireden şeker almayacak kendi dairesi. Buradan üç tane, buradan dört tane diye ona kadar gideceğiz. O da normalde birden ona kadar olan toplam elli beş ama iki numaralı daireden iki şeker almadığı için toplamda elli beş eksi iki şeker toplamış olacak. üç numaralı daireye geldiğimizde bir şeker, iki şeker, kendi dairesinden şeker almayacak. dört diye ona kadar gittik. O da toplamda elli beş eksi üç şeker alacak. Bu şekilde biz onuncu daireye geldiğimizde onuncu dairedeki çocuk bir şeker, iki şeker, üç şeker diye gelecek. dokuzuncu daireden dokuz şeker alıp onuncu daireden hiç şeker almayacak. Kendi dairesi olduğu için bu da bize elli beş eksi on şekeri vermiş olacak. Ama biz şu anda on çocuğa ulaştık. Bir çocuk daha var. O da mesela diyelim ki şıklarda olmadığı için söylüyorum. dört numaralı dairedeki ikinci çocuk. O da yine bir şeker, iki şeker, üç şeker alacak. dördü almayacak. Yine ona kadar gidecek. Mesela onun şekeri de elli beş eksi dört tane olacak. Tabii ben dördü örnek olarak verdim. Şıklarda da olmadığı için. Biz burada hangisini işin içine katmadığımızı bilmiyoruz. İşin içine katmadığımız değeri, yani o iki çocuğun bulunduğu dairenin numarasını R olarak düşünelim. Bu R kaç olabilirmiş? üç, beş, altı, yedi ya da dokuz olabilir.
Bu durumda aynı buradaki mantıkla düşündüğümde o R'inci dairedeki ikinci çocuk e, kaç tane şeker toplamış olacak toplamda? elli beş eksi R tane şeker toplamış olacak arkadaşlar. Buradaki on çocuğun yanına onu da eklediğimizde elli beş eksi R olarak elli, on bir tane çocuğa ulaşacağız. İşte burada toplanan toplam şeker sayısının kaç olduğu söylenmiş? beş yüz kırk üç olduğu söylenmiş. Biz buradan neyi yakalamaya çalışacağız? R'yi yakalamaya çalışacağız. Dikkat ediyorsanız şurada elli beş, elli beş, elli beş diye gidiyoruz. onuncu çocuk on birinci çocuk da geldiği için bir kere buradan on bir tane ne gelmiş olacak? elli beş gelmiş olacak. on bir tane elli beşin yanında şurada eksi bir, eksi iki, eksi üç diye eksi ona kadar geliyoruz. Ee, normalde ben bunları eksi parantezine alırsam birden ona kadar olan toplam gelir. birden ona kadar olan toplamda on çarpı on bir bölü elli beş yapacaktır. Yani ben buradan bir elli beş çıkartacağım. Bir de bu elli beşten neyi çıkartacağım? Şuradaki R'yi çıkartacağım. Ve toplamda kaça ulaşmak istiyorum arkadaşlar? beş yüz kırk üçe ulaşmak istiyorum. E düzenlersem şurası bir tane elli beş, burası on bir tane elli beş. on bir tane elli beşten bir tane elli beşi çıkartırsam elimde on tane elli beş kalır. Bu bana beş yüz elliyi verir. beş yüz elliden de şu R'yi çıkarttığımda beş yüz kırk üçe ulaşmam gerekir. Buradan da R değerimiz beş yüz elli eksi beş yüz kırk üçten yedi olarak gelecektir. Demek ki iki tane çocuğun bulunduğu dairenin numarası yedidir arkadaşlar. Ki biz şu hesabı yaptıktan sonra birden ona kadar olan toplamdan şu yediyi almadığımız durumu bir daha eklemiş ve toplamda kaça ulaşmış oluruz? beş yüz kırk üçe ulaşmış oluruz. Doğru cevabımızın beş yüz kırk üç üzerinden yaptığımız hesaptan bulduğumuz yedi gelmesi gerekir. Güzel bir soru. Umarım anlatmaya çalıştığımız mantık da açıklayıcı olmuştur. Aslında temel mantık bence şu olmalı. on çocuk üzerinden hesap yapılmalı. Yani on çocuk üzerinden hesap yaparken şöyle düşünülebilir. Bütün çocukların kendi daireleri dahil tüm dairelerden şeker aldığını düşünürsek birden ona kadar toplamış ve her çocuğun kaç şeker aldığını bulmuş oluruz? elli beş. Her çocuk elli beş şeker alırsa on çocuk elli beş kere ondan beş yüz elli şeker almış olur. Ama kaç çocuktu? on bir çocuk. Ona gideceğiz. Ona dikkat edin. Bu beş yüz ellinin içinden çocuklardan bir numarada oturan bir şeker almadı. iki numarada oturan iki şeker almadı. üç numarada oturan üç şeker almadı. on numarada oturan on şeker almadı. Bu da bize birden ona kadar olan toplam olan elli beşi verir. Bunları çıkartırız. Bir de dediğim gibi R'inci dairedeki çocuk da toplamda elli beş eksi R şeker toplayacağı için bunu da eklediğimizde bizim beş yüz kırk üçe ulaşmamız gerekir arkadaşlar. Bakın şuradaki elli beşler birbirini götürür. beş yüz elli eksi R eşittir beş yüz kırk üçten yine R'mizi yedi olarak bulmuş oluruz. Bu şekilde de bir toparlamış olalım. Güzel bir soru. Umarım çözümümüz de açıklayıcı olmuştur. Diğer çözümlerde görüşmek üzere.